Türkiye'nin de içinde bulunduğu bölge ve komşu ülkeler hava filolarını gelişmiş savaş uçaklarıyla güçlendirmeye devam ediyor. Bunlara son olarak İran eklendi. İran, Ukrayna ile savaş halinde olan Rusya'dan dört buçuk nesil Su otuz beş uçağı aldı. İran, uzun süredir beklediği Su otuz beş S E savaş uçaklarına nihayet kavuştu. İran, eskiyen A B D yapımı F on dört Tomcat jetlerini değiştirme anlaşmasının bir parçası olarak Rusya'dan ilk iki Sukhoi Su otuz beş S E savaş uçağını aldı. Bu teslimat, İran Hava Kuvvetleri'nin modernizasyon sürecinde önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. İki uçak, Antonov kargo uçağıyla Tahran'daki Mehrabad Havaalanı'na demonte halde taşındı. Varıştan sonra montaj için Hamadan yakınlarındaki Taktik Hava Kuvvetleri üssüne taşındılar. Başlangıçta sipariş, İran İslam Cumhuriyeti Hava Kuvvetleri'nin F on dört A Tomcat'lerini değiştirmek için yirmi beş uçağı kapsıyordu. Ancak daha sonra F dört E Phantom iki uçaklarının yerini almak üzere elli üniteye çıkarıldı. İran, özellikle hava kuvvetlerini güçlendirme ihtiyacı doğrultusunda yeni nesil savaş uçakları arayışına girmişti. A B D ve Batı'nın uyguladığı ambargolar nedeniyle Çin ve Rusya gibi ülkelere yönelen İran, Su otuz beş S E uçaklarında karar kıldı. Bu uçakların alınmasında Su otuz beşin sahip olduğu üstün manevra kabiliyeti, uzun menzili ve gelişmiş radar sistemleri belirleyici rol oynadı. Su otuz beş S E için nihai anlaşma, Rusya'nın Ukrayna'daki çatışma sırasında Şahed yüz otuz bir ve Şahed yüz otuz altı gibi İran insansız hava araçlarına olan ihtiyacı da dahil olmak üzere bir dizi faktörün birleşimiyle mümkün oldu. Ekim iki bin yirmi üçte Birleşmiş Milletler'in balistik füze transferlerine ilişkin kısıtlamalarının kaldırılmasının ardından İran ve Rusya, İran balistik füzeleri ve Rus Mi yirmi sekiz saldırı helikopterleri hakkında da görüşmelerin yer aldığı bildirilen Su otuz beş S E anlaşmasını sonuçlandırdı. Su otuz beş S E, aktif elektronik taramalı dizi A E S A radarı ile donatılmış, üç bin altı yüz kilometrelik bir operasyonel menzile sahip, iki nokta yirmi beş Mach maksimum hızda çalışabilen çok amaçlı bir savaş uçağı olarak geliştirildi. Uzun menzilli füzeler de dahil olmak üzere çeşitli hava-hava ve hava-yer mühimmatları taşıyabiliyor. Bu kabiliyetler onu İran Hava Kuvvetleri'nin yaşlanan F on dört A Tomcats, F dört E Phantom iki, MiG yirmi dokuz ve Su yirmi dört M K uçak filosunun yerini almaya uygun hale getiriyor. İran Hava Kuvvetleri, iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar yirmi beş adet Su otuz beş uçağının operasyonel hale getirilmesini planlıyor ve elli adetlik siparişin tamamlanması için teslimatlar iki bin otuza kadar devam edecek. Türkiye'de hava filosunu güçlendirmek için bir süredir arayışlarda bulunuyor. Türkiye'nin gündeminde F on altı Blok yetmiş, Eurofighter Typhoon ve F otuz beş uçakları bulunuyor.